Merhaba arkadaşlar, evimize kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz. Ee, annem biraz rahatsızdı biliyorsunuz. Ayağında yürüme problemi var demiştim. O ara ara devam ediyor. Biz hastaneye götürdük annemi. Annemin bacağında herhangi bir çatlak, kırık, çıkık öyle bir şey yok. Sadece kasla alakalı e, sorun olabilir dediler. Hani onun dışında herhangi bir sorunu yok dediler. Onun için vitamin yazdılar. Hani belki e, yaşa bağlı da olabilir diye. Kas gevşeticiydi, ağrı kesici falan öyle şeyler verip gönderdiler arkadaşlar. Çok şükür annemin bir şeyi yok. Fakat annem işte dediğim gibi sadece yeme sorunu yaşıyor. O da safra kesesi ve pankreası ile alakalı. Yemek yerken biraz sıkıntı çekiyor. Daha doğrusu yemek yiyemiyor. Sadece böyle ucundan ucundan o kadar yani. Başka yemek, yani bizim gibi yemek yemiyor. Kardeşimi sorarsanız da çok şükür o da iyi. Arada uzanıyor, arada kalkıyor, yürüyüş yapıyor falan. Bayağı işte kalça kısmı ve bacak kısmı morardı. Onların işte krem sürüyoruz geçmesi için falan. Onun da ağrıları oluyor, ağrı kesici kullanıyor. Ee, o şekilde yeğenim grip, ona bir ada çayı yaptım şimdi, ona verdim. Kendimize de koca bir demlik çay demledim. Annemle birlikte kendimiz çay içiyoruz. Bu şekilde bir yerden kahvaltı hazırlıyorum. Ee, herkes çok yoruldu, herkes çok e, yıprandı bu süreçte. Gerçekten o yüzden hani psikolojik anlamda da biraz e, yorulduk. Dün o yüzden fazla bir e, bir şey yapamadık. Daha doğrusu elimizin kolumuzun bir hali olmadı. Psikolojik olarak kendimizi de kötü hissettiğimiz için video atamadım. Ama bugün biraz daha herkesin yüzü gülüyor, iyi gibi gördüm. E, o şekilde onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki merak ediyorsunuzdur işte kardeşim düştü, annemin ayağıyla alakalı, yürüyemediğiyle alakalı. Hani sizi de merakta bırakmak istemiyorum. O yüzden yeni bir gün, yeni bir vlog diyorum. Herkese hayırlı mutlu gün diliyorum. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık. Uyuyan güzel ablam kalktı. Şimdi ona biraz iş kitledim şöyle. <laughs> Bulaşıkları ona kilitledim. Ben de şöyle ortalığı, masa bayağı dağınık, orayı toplayacağım. Şöyle yerleri falan süpüreceğim. Ondan sonra güzel bir kahve içeceğiz. Bugün pazar biliyorsunuz ki şimdi eksikler var evde. Pazara gideceğiz. Ee, market, marketten alacaklarımız var. O eksikler var. iki üç tane, iki üç parça. Onları alacağız. O şekilde akşam yemeğe bakalım. Her zaman pazar günü balık yapıyoruz biliyorsunuz ki. Ee, gideceğiz, bakacağız. Güzel balık var mı? Taze balık var mı? Ona göre de e, akşam yemeği yapacağız. Şimdilik böyle. Ne demek istersin?
Gayet başarılı. <laughs> Tabii şimdi o biraz e, agresife bağladı. Biraz bulaşıkları ona attığım için. Yani bizim tezgahımız küçük arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani şu kadar böyle bir buçuk iki metre var mı tezgah? iki metre herhalde. Ocağı sayma. Ocağı sayma.
Ocağı saymazsan iki metre amca.
Ocağı saymazsak toplamda iki metre tezgahımız var. Bulaşığı orada yıkıyoruz, yemeği orada hazırlıyoruz falan. E, mutfağımız küçük. E, yani tezgah olarak küçük. O yüzden biraz kalabalık oluyor. Çok çabuk karışıyor. Ee, ablam da bunu hiç sevmiyor. Ben de ona bilerek böyle bir sürpriz hazırladım. Pazar sürprizi. <laughs> Bu şekilde bir güzel e, gün geçirelim. O çok mutlu. Benden daha mutlu. Öyle. Hadi bakalım biz ortalığı bir toplayalım. Ondan sonra tekrar görüşürüz.
Evet. Burnumu hınkırdım da.
Evet arkadaşlar, biz şimdi pazara gittik geldik. Ablamla birlikte kız kardeşimi de götürdük. O da biraz yürüyüş yapsın istedik. Çünkü doktor dedi ki arada yürüyüş yapsın. Evde yat, yatıp kalmak olmaz dedi. O yüzden e, onu da götürdük. O da biraz yürüyüş yaptı. Şöyle e, biz pazara gidecektik. Aslında pazar diye yola çıkmıştık. Ama sonra vazgeçtik. Hem kız kardeşim o kadar yürümesin, e, hem de e, alacaklarımız pazarda da aynı, manavda da aynı diye düşündük. Bir de bizim manavda daha taze ürünler oluyor. Bir de seçebiliyorsun yani manavdan kendi ellerine seçebiliyorsun. Pazardan seçemiyorsun. Bizim pazarda öyle bir şey var. E, seçtirmiyorlar. O yüzden biz de manavı tercih ettik. Aralarında çok bir fark yok dedim zaten size daha önceki videolarımda. Hani pazara gittiğimde e, beş liraysa on liradır. Yani yedi liradır. üç lira fark eder ya da beş lira on lira fark eder. O yüzden pazarla manav yakın olduğu için çok da abartılı uçuk fiyatlar yok. Yani bizim manavda gayet e, kaliteli, e, taze ürünler oluyor. O şekilde neler aldım, ne kadar aldım onları söyleyeyim sizlere. Yani şimdi hem ablam aldı hem ben aldım. Hepsinin tek tek fiyatını bilemiyorum. O yüzden ablam da yardım edecek bu konuda. Böyle kapya biber aldık. Bunu sen aldın. kırk dokuz liraydı. Zaten şeyde de kırk beş lira şeyde e, annem geldi.
<laughs> Bu zaten kırk beş liraydı. Pazarda da orada da kırk dokuz lira. Gördüğünüz gibi arada dört lira falan oynuyor. Şu şekilde kapya biber. Biz her hafta kapya biber alıyoruz. Annem ve yeğenim çok seviyor. Ben de kızartmasını seviyorum. Yalan olmasın. Şöyle kabak aldık. Ama kabaklar çok taze arkadaşlar. Böyle hani tık diye şey oluyor. Ben kontrol ederek aldım kabakları. Bu da kırk dokuz elli lira civarıydı. Bundan da şöyle beş altı tane aldık. Evde elmamız vardı. Kırmızı elma, sarı elma vardı. Şöyle yeşil elma aldık. Hani vitamin bakımından ve lezzet açısından daha iyi olduğunu düşündüğümüz. Ve biz çok seviyoruz böyle yeşil elma. O yüzden yeşil elma aldık. Diğerleri vardı çünkü onları almaya gerek yok. Bitince onları da alırız ayrıca. altmış liraydı kilosu. Şöyle salatalık aldık. Çengelköy mü bu? Şöyle küçük küçük salatalıklardan aldık. Bunlar çok lezzetli oluyor. Diğer büyük olanların içi böyle sanki geçmiş gibi oluyor. Hem salatalığı biraz daha lezzetsiz olur ya. Ama bunlar lezzetli oluyor. Bunun fiyatını otuz beş lira. Bunun da fiyatı otuz beş lira. Annemle yeğenim rahatsız biliyorsunuz. Annem yemek yemekte problem çekiyor. İştahsızlığı var bu ara. Yeğenim de grip olduğu için fazla bir şey yiyemiyor. Yani biz de grip olmuş biraz. O yüzden hani daha fazla meyve ağırlıklı falan aldık yani bu sefer. Şöyle siyah üzüm aldık. Mevsimi değil ama e, annem kansızlık yaşıyor bu ara. O yüzden onun için şöyle çekirdekli siyah üzüm aldık. Sizler de kansızlık yaşıyorsanız üzümü tercih edebilirsiniz. Bunun fiyatını ben bilmiyorum. Sen sormadın galiba. Böyle köy biberi aldık. iki kilo kadar. Belki iki kilodan da biraz fazladır. Bunun da fiyatını hatırlamıyorum ben. kırk beş lira falan civarı. Zaten şeyde de otuz beş lira, kırk lira mı öyle bir şey. Bunu belki bilen vardır, belki bilen yoktur. Şöyle bir e, marul cinsi diyeyim. Embiya adını öyle biliyoruz. Biz, biz öyle söylüyoruz. Bunun tadı baharatlı marul gibi. Yani roka ile terenin karışılmış karışımı ama marul gibi şöyle. Ama marul da değil. Hani baharatlı Akdeniz yeşilliği bu da arkadaşlar. Lezzetli oluyor. O yüzden ondan da aldık. Böyle bir tane dereotu, bir tane maydanoz aldık. Bu arada bu hafta dereotu çok pahalıydı. yirmi liraydı. Maydanozu on beş liraydı. Şöyle bir tane kıvırcık aldık. Gelsin gelsin. Gel abi gel. Şöyle bir tane de kıvırcık aldık. O da kırk liraydı. Geç ha, geç ha. Şöyle beş bağ e, neydi bunun pazı aldık. Bunu da kavuruyoruz biz. Yemeği de yapılıyor ama biz kavuruyoruz. Kavurması da çok lezzetli oluyor. Bunu da bağını yirmi beş liradan aldık arkadaşlar. beş bağ. Karalahana da aynı otuz lira dedi gelin. Manavda yirmi beş lira öyle düşünün. Pazarda otuz. Şöyle bir buçuk iki kilo kadar portakal aldık. C vitamini bol bol. Şöyle iki, iki buçuk üç kilodan fazladır herhalde. Bu mandalina aldık. Bizim e, şeyin mandalinası çok iyi arkadaşlar. Manav çekirdeksiz İzmir mandalinası çok lezzetli oluyor.
Şu da şöyle bir acı biber. Galiba o Meksika biberlerinin yeşil hali. Çok acı arkadaşlar. O yüzden şöyle bir yarım kilodan biraz fazla aldık ama fiyatını hatırlamıyorum. Herhalde sen de hatırlamıyorsun. Bu da yazmıyordu evet fiyatları.
Yazmıyor bazı.
Ama acı biberin kilosu yetmiş liraydı. Siz onu öyle düşünün yani. Şöyle ayva aldık. Yalnız ayvalar ekmek ayvası. O kadar güzel gözüküyor ki yani insan böyle iştahı kabarıyor. Şöyle onun da fiyatını hatırlamıyorum. Böyle rastgele aldık. Taze soğan aldım. iki bağ yirmi beş liraydı tanesi. O şekilde şöyle değişmez, vazgeçilmez. Muz aldık. Böyle şey aldım. Sarımsak aldım arkadaşlar. Bu arada bu Taşköprü sarımsağı değil. Ben kalmamıştı. İthal sarımsaklardan. Şöyle büyük büyük dişli ithal sarımsaklardan. Bunun da fiyatı kırk beş lira gibi bir şey olması lazım. Şöyle çeri domates aldık. Zaten çeri domates kullanıyoruz kışın. Bu da kırk dokuz lira kilosu. Kışın zaten diğer domates çok lezzetli olmuyor. O yüzden biz diğer domatesi yemeğe bile almıyoruz. Birazdan menemen yapıyoruz. O şekilde menemenden yemekleri yapıyoruz. Konserve yani. Menemen derken konserve yapıyoruz. O şekilde kullanıyoruz. Ya böyle çeri domates alıyoruz ya da böyle pembe domates alıyoruz. Bunun da kilosu yetmiş liraydı. altmış, pardon altmış liraydı şöyle pembe domates. O kadar güzel kokuyor ki yani kokusunu keşke siz de alabilseydiniz ama çok güzel yani. Şöyle limon aldık bol bol kışın. İşte nane limondu, ıhlamurdu, ada çayı derken salataları, yemeklere limon bol bol aldık. Evde vardı da yine de aldık. Şöyle çalı fasulyesi aldık. Normalde biz dolaba koyuyoruz da böyle bir de taze olarak alalım. Böyle çalı fasulyesi. Bunun da fiyatı beş lira. altmış lira. Ben hiç fiyatlara bakmadım bu arada. Sadece liste aklımdaydı. Onları şunları alalım, bunları alalım. Ablam sağ olsun onları aklımda tutmaya çalıştı. Şöyle iki tane de avokado aldık. He? Ne kadardı bunun fiyatı?
otuz sekiz lira. Yani.
Bu da bayağı zamlandı. otuz sekiz lira. Şöyle bazen BİM'e geliyor yirmi beş lira falan oluyor ama BİM'dekiler biraz geçmiş gibi oluyor. Aa, çekirdeği sallanıyor bunun. Bu şekilde arkadaşlar otuz sekiz liradan iki tane de avokado aldık. Böyle havuç aldık. Bunu bu arada annemle e, yeğenim için e, bir kür hazırlayacağız. Onun için havucu aldık. Şöyle havuç vardı evde, yine de biraz alalım dedik. Onun da fiyatını hatırlamıyorum. Vallahi yalan olmasın. Galiba. Ben yine de fişte yazar da fişte çantamda.
Böyle e, kırmızı pancar aldık arkadaşlar. Bunun hem yemeğini yapıyoruz biz, e, hem haşlıyoruz, öyle tüketiyoruz. Bunun turşusunu da yapıyoruz. Derken bu şekilde e, biz bunu smoothie yapacağız annemle yeğenime. O yüzden biraz fazla aldık. Böyle küçük soğan aldım e, yemeklere koymaya. Böyle çok e, pratik oluyor. Çok da güzel oluyor görseli. Bunu da şunu da e, kırk, kırk liraya falan aldım galiba. Öyle fiyatı. Bir de kivi aldık. C vitamini açısından çok zengin olduğu için böyle e, bağışıklığı da güçlendirdiği için kivi aldık arkadaşlar. Böyle bir de pırasa aldık. Son olarak pırasamızın da e, fiyatı kilo başına ne kadardı hatırlayamadım ya. kırk liraydı galiba. Böyle bir şey olması gerekiyor.
Patates, soğan.
Yani şu şekilde, bu da iki kilo kadar var herhalde. Bir de patates soğan aldık. beş kilo patates, beş kilo soğan e, aldık. Gel abi dikkat et. O şekilde toplamda iki bin yüz seksen lira e, para harcamış olduk. Zaten normalde de biz e, pazara gittiğimizde e, yani bin iki yüz lira, bin üç yüz lira, bin beş yüz lira, hani aldığımız ürüne göre e, bu şekilde harcıyoruz. Evet, patates soğan da boşalttık. beş kilo beş kilo almıştık. Pazarda biliyorsunuz patates soğan almıyoruz. Biz patates soğan olmuyor. O yüzden e, manavdan al-, alıyoruz. Buradan aldık. O yüzden biraz iki bin yüz seksen lira falan tuttu. Hemen ben şuraları bir toplayıp yerleştireyim. Ondan sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, şöyle çayın yanına akşam bir misafirimiz var. Çayın yanına şöyle bir e, pofidik pofidik poğaça yaptık. Peynirli, maydanozlu. Şuraya da artan hamurumu koydum. Şu şekilde. Hemen şöyle üzerine yumurtamı süreceğim. Çörek otu, yani susam dökmek isterseniz susam koyabilirsiniz. Tarifini de açıklamalar kısmında paylaşırım eğer sizler de yapmak isterseniz. Oradan bakabilirsiniz. Maya yok arkadaşlar poğaçamda ama o kadar pofidik oluyor ki, o kadar yumuşak oluyor ki inanamazsınız. Bir yiyen bir daha yiyor, bir, bir yiyen bir daha yiyor. Soruyor. Tarifini çok soranlar var arkadaşlar. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Bu ablamın tarifi. O yüzden biz misafire yapıyoruz. Çok lezzetli oluyor. Hem de yumuşacık pofidik oluyor. Bu şekilde hemen fırınımıza atıyoruz. Pişince de sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde.
Böyle hasta hasta fotoğrafını çekeyim de. Hastayken niye dışarı çıktın?
Ya. Beni sürekli şöyle. Abla çekiyor. Hoş geldin.
Evet arkadaşlar, biz bu şekilde akşamı sonlandırıyoruz. Ee, bugün de akşam oldu. Çok şükür bin şükür. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Volkan dün gönderdi.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.